Merhaba. Ee, bugün bu şekilde video çekmeye karar verdim. Böylesinin daha iyi olduğunu düşünüyorum daha doğrusu. Biraz sohbet etmek istiyorum. Ee, spontan bir sohbet olacak bu. Hani sürekli koşulsuz sevgiden söz ediyor insanlar. İşte, işte çocuklarımızı koşulsuz sevelim, eşimizi koşulsuz sevelim, onu koşulsuz sevelim, bunu koşulsuz sevelim. Evet, koşulsuz sevgi güzel bir şey. Ee, ama ne olduğunu biliyor muyuz? Bazen de insanlar diyor ki ne yani sapık, işte cinayet işliyor, işte bir sürü kötülük yapıyor. Ben onu nasıl koşulsuz seveyim? Aslında koşulsuz sevgiden kastımız bunların hiçbiri değil belki de. Koşulsuzun ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Koşulsuzu anlayabilmemiz için de koşulunun ne olduğuna bir bakmamız lazım. Koşul. Koşul bir şart. Bir şart olmadan bir şeyi yapmamak. İşte bir anlaşma yaparsınız. İşte anlaşmanın koşulları vardır. Şu şuna uyulacak, buna uyulacak, bu olursa bu, bu böyle olacak gibi. E, aynı şekilde e, biz günlük hayatındaki, hayatımızdaki ilişkileri de böyle düşünüyoruz. Bir insanı sevme, sevmemiz ve kabul etmemiz için işte bizim gibi olması, bizim gibi düşünmesi, bizi onaylaması gerekiyor. Ee, bizim gibi olmayan insanı e, pek sevmeyiz, onaylamayız. Genel olarak bize doğduğumuz andan itibaren öğretilen şey bu. Bu da yine ortak alanın bilgilerinden biri. Ee, ortak alanda çünkü bize benzemeyeni değil, bize benzeyeni severiz. Bize benzeyeni kabul ederiz doğal olarak. Böyle öğrenmişiz çünkü. E peki sevgiden kastımız acaba bize benzeyeni sevmek midir? Yani sevgide koşul var mıdır daha doğrusu? Sevgide koşul var mı diye sorduğumuzda e, normalde sevgide koşul olmaması gerekiyor. Peki biz koşulsuz sevgiyi nasıl anlamalıyız? Şimdi burada ben e, Mevlana'nın bir cümlesini e, getireceğim. Şimdi aklıma geldi. E, iki tane e, çok güzel bir e, sözü var. Bir tanesi ne olursan ol gel. E, yine gel. İkincisi de e, yaradılanı yaradandan dolayı sev. Ne yani şimdi herkesi yaratmış diye yaradan biz herkesi sevmek zorunda mıyız? Evet, e, zorunda değiliz. Ama idrak edersek e, aslında her şeyin bizi yansıttığını anlamış oluruz. Şöyle düşünelim. E, Evreni yuvarlak bir e, daire olarak düşünelim. Ve bizler bu yuvarlak dairenin içindeki parçacıklarız. Biz e, dairenin içinde olunca daireyi temsil eder miyiz? Ederiz ya da etmeyiz diyenler olacak. Yani bana sorarsanız evet, daireyi temsil ederiz. Çünkü eğer dairenin bir parçasıysak daireyi temsil ederiz. Peki biz dairenin içindeysek daire bizi temsil eder mi? E yine evet. Çünkü biz de yine aynı şekilde dairenin bir parçasıyız. Daire de bizim bir parçamız oluyor aslında. Yani şöyle düşüneceğiz. Bütün, e, bütün daire yine bizi, bizi temsil ediyor. E, biz küçücük dairede küçücük bir daireyiz. Dairenin kopyasıyız. Biz de onu temsil ediyoruz. E, ya da şöyle düşünelim. Bir D N A testi yapacağınız zaman doktora gidiyorsunuz. E, saç kılınızdan bile D N A'nızın ne olduğu belli oluyor. Her yerinizden, nerenizden alır, alınırsa alsın, tırnağınızdan, küçücük bir parçanızdan bile alınsa D N A'nızın size ait olduğu tespit edilebiliyor. Bu da şunu gösteriyor. En küçük bir parçacık bile sizi temsil ediyor. Eğer biz evren olarak bir daire içindeysek ve dairenin bir parçasıysak, o zaman dairenin içindeki ve daire de bizi temsil ediyorsa, dairenin hepsi bizim bir parçamız oluyor. Ve daireyi bir elmaya indirgeyelim. Elmada küçük bir tane çürük olduğunda ne oluyor? Elma hastalanıyor. Ve zamanla e, her yere yayılabiliyor. Daire, e, elma eğer sürekli sağlıklıysa elmadaki bütün hücreler hep sağlıklı kalıyor. Sizin daireniz, içinde bulunduğunuz dairede de e, olumsuz şeyler olduğu zaman mutlaka eninde sonunda sizi bulacaktır. O zaman bizim buradaki görevimiz dairenin bir e, parçası olarak daireyi iyileştirmek, daireyi iyi tutmak, daireyi temiz tutmak, daireyi her zaman e, saf tutmak. E, daireyi temiz ve saf tutmak için ne yapmamız lazım? E, daireyi sevmemiz lazım. O zaman dairede olan her şeyi sevmemiz gerekiyor ki sevgi daireye yayılsın.
Şimdi Mevlana'nın sözüne geldik mi? Eğer daireyi Yaradan yaratmışsa, her şeyi Yaradan yaratmışsa, her şeyi Yaradan olan yaratmışsa, her şeyi yaratan, kendinden de yaratmışsa, o zaman dairenin en küçük bir parça, parçalarından biri olarak biz de onu temsil ediyoruz. Eğer kendi sevgisinden bizi yaratmışsa, o zaman biz de ona sevgi olmalıyız ki sevgi bizi bir bütün yapsın. Ve böylece birlik bilincine gidelim. Birlik bilinci de bu şekilde ortaya çıkıyor zaten. Yani hepimiz bir bütünüz. Bütünden parçaya gelsek bile yine bütünü temsil ederiz. Bütün bizi temsil eder. Biz de bütünü temsil ederiz. Bütünün iyiliğini düşünmek için kendimizin de iyiliğini düşünmemiz lazım. Kendi iyiliğimizi düşündüğümüzde diğerlerinin de dairedeki diğer parçacıklarında bizim gibi olduğunu, bizden bir farkı olmadığını anlamamız ve idrak etmemiz çok önemli. E peki bu kadar kötü insan nasıl oldu? Bu kadar kötü insan bulup dururken olmadı. Mutlaka her şeyi yaradan, her şeyi yarat-, her şeyin yaratıcısı olan mutlaka bir planı var ki bu şekilde e, bir dünya planı veya bir evrensel plan kurdu. Bir insan kötüyse, yaşam planında kötü olmak varsa, belki benim içimdeki kötüyü de temsil ettiği için benim karşıma geliyor. Birazcık da buradan bakalım. Ve diğer videolarımda da bundan söz etmeye devam edeceğim. Bugün bütünü idrak etmek adına böyle bir e, video çekmeye karar verdim. Bir başlangıç olarak e, bundan sonraki videolarımda bunların devamı gelecek. Bugünlük bu kadar. Bunları düşünmenizi istiyorum sayın canlarım ve dostlarım. Ee, daha sonra yine sormak istediğiniz bir şey varsa sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Ee, bunları düşünerek e, bir dahaki e, videoma, e, videoma sizi davet ediyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.